Selam millet. Burası Ne Alaka? Bilgiye sarkastik bakış atan kanalınız. Kemerleri bağlayın. Çünkü bugün Türkiye'de iki bin yirmi beş yılında gerçekten iyi para kazanmanın yollarını konuşacağız. Ama yok öyle dropshipping yap, pasif gelir kazan masalları. Burada gerçek hayat, gerçek taktikler ve birkaç iç acıtıcı gerçekle karşılaşacaksınız. Hazırsanız başlıyoruz. Beğeni, yorum, abonelik, onları da unutmayın. Arada bir sıkıştırıverin. Şimdi haydi dürüst olalım. Türkiye'de iyi para kazanmak ne demek? Herkesin çevresinde mutlaka iyi kazanan birileri vardır. Ama nedir bu iyi? Asgari ücretten mi başlıyoruz? Yoksa rahat yaşamak için gereken rakamlar başka mı? iki bin yirmi beş itibarıyla Türkiye'de asgari ücret brüt olarak yirmi altı bin beş lira, net olarak ise yirmi iki bin yüz dört lira civarında. Yani elinize geçen para yirmi iki bin liradan biraz fazla. Ama durun, Türk İş'in verilerine göre dört kişilik bir ailenin sadece sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için gereken aylık gıda harcaması yirmi iki bin yüz otuz bir lira. Yaşam maliyeti ise tam yetmiş iki bin seksen sekiz lira. Yani asgari ücret temel yaşam ihtiyaçlarınızı karşılamaya bile yetmiyor. İstanbul gibi büyük şehirlerden bahsetmiyorum bile. Orada bırakın lüksü, rahat yaşamak için en az otuz beş bin lira ve üzeri bir gelire ihtiyacınız var. Kısacası iyi para kazanmak ortalamanın en az iki katı, hatta üç katı gelir elde etmek demek. Eskiden neydi? Memur olmak, öğretmen olmak, doktor olmak garanti bir gelecek anlamına gelirdi. Oysa iki bin yirmi beşte durum farklı. Bu meslekler hala düzenli gelir sağlar, evet, ama refah sağlamak başka bir şey. Emeklilik birçoğumuz için sadece bir hayal. Çoğu insan yan gelir olmadan geçinemiyor. Hatta ek iş yapmadan ay sonunu getiremiyor. Artık herkesin bir ikinci planı var. Ve bu planlar bazen öyle çılgınca oluyor ki. Forex'ten kriptoya, sosyal medyadan içerik üreticiliğine kadar her şey masada. Peki bu işlerin hangisi gerçek, hangisi masal?
Gelin bir de hızlı para kazanma furyasına bakalım. TikTok'ta üç günde zengin olduğunu iddia edenler, bu siteye gir, linke tıkla, bin dolar kazan diyenler.
Arkadaşlar uyanın. Bu tür platformlar size değil, size gösterilen reklamlara para kazandırıyor. Eğer hızlı para kazanmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken bu furyalara karşı bağışıklık kazanmak. Çünkü burada kazanan siz değil, sistem oluyor. Emeğinizin, zamanınızın ve umudunuzun sömürülmesine izin vermeyin.
Hızlı yol, genellikle uçuruma çıkan yolun diğeri oluyor. Ama karamsarlığa gerek yok. Şimdi iki bin yirmi beş yılında Türkiye'de gerçekten kazandıran sektörlere geçelim. En başta bilişim ve yazılım sektörü var. Freelance çalışan yazılımcılar, yapay zeka ile entegre işler yapanlar ve veri analistleri şu an en çok kazanan gruplardan biri. Bu alanda tecrübeniz ve referanslarınız varsa ayda yüz bin T L'ye kadar çıkan gelirler hiç de hayal değil. Özellikle yurt dışına hizmet verenler döviz bazında çalıştığı için Türkiye'de üç ayda biriktiremeyeceği parayı bir ayda kazanabiliyor. İhracat ve e-ticarette öne çıkan alanlardan. Dropshipping furyası eski popülerliğini yitirmiş olabilir ama marka bazlı ihracat hala çok kazandırıyor. Kendi markanızı kurup Etsy ya da Amazon F B A gibi platformlarda satış yapmak doğru ürün ve pazarlama stratejileriyle büyük gelir kapısı haline gelmiş durumda. Sıfırdan markalaşmak zaman alsa da bir kere tutturduğunuzda geliriniz katlanabiliyor. Mobil teknoloji ve eSIM gibi yenilikçi sektörlerse yeni girişimcilere büyük fırsatlar sunuyor. Özellikle dijital göçebeler ve yurt dışına internet hizmeti götürmek isteyenler için bu alanlar oldukça cazip. Henüz doymamış bir pazar olduğu için rekabet az ve kar marjları yüksek. Nitelikli işçilikse hala altın değerinde. C N C operatörleri, kaynakçılar, makine teknikerleri gibi kalifiye iş gücü yurt dışına gitmeden bile ciddi paralar kazanabiliyor. Türkiye'de bu alanda tecrübeli kişiler maaşlı bir çalışandan çok daha iyi bir gelir elde edebiliyor. Üstelik yurt dışına açılma fırsatı da her zaman var. Sosyal medya ve içerik üreticiliği. Bir zamanlar boş işlerle uğraşma denirdi. Şimdi ise aynı insanlar çocuklarının YouTuber olmasını istiyor. Çünkü bir video patladığında, bir sponsor geldiğinde ya da bir ürün tanıtıldığında ciddi paralar dönüyor. Ancak bu iş öyle kamera karşısına geçeyim, beş dakikada viral olayım kafasıyla olmuyor. Gerçekten başarılı içerik üreticileri haftada en az otuz saatlerini bu işe ayırıyor. Kurgu, senaryo, kapak görseli, S E O, izleyici istatistikleri. Hepsi birer strateji gerektiriyor. Ne Alaka gibi kanallar da tam bu disiplinle ayakta kalıyor. Ve evet, doğru yapılan içerik üreticiliği şu an Türkiye'de maaşlı işlerin büyük çoğunluğundan daha çok kazandırıyor. Tabii burada istikrar ve kalite en önemli iki anahtar. Peki sermayeniz yok mu? Hiç sorun değil. Ama aklınız, disiplininiz ve sabrınız yoksa hiçbir şey yürümez. Sermaye gerektirmeyen ama zekayla kazandıran alanlar arasında online danışmanlık öne çıkıyor. Eğer yabancı dil biliyorsanız, yazılım ya da psikoloji gibi bir alanda eğitiminiz varsa Upwork ve Fiverr gibi platformlarda saatlik elli dolara kadar işler bulabilirsiniz. Ve bu işler genellikle evden, bilgisayar başından yürütülüyor. Notion, ChatGPT gibi araçlarla şirketlere iş otomasyonu kurmak da revaçta. Gençler ayda beş bin dolara yakın kazanç elde edebiliyor. Sadece bilgisayar başında, sadece aklı ve pratik zekasıyla. Freelance içerik yazarlığı, seslendirme, video düzenleme gibi işlerde çok kazandırıyor. YouTube kanallarına video düzenleyen biri şu anda piyasada video başına yedi yüz elli T L ila bin beş yüz T L arasında kazanıyor. Üstelik İngilizce biliyorsanız bu rakamın dört katına kadar çıkmak mümkün. Affiliate marketing ise başka bir kazanç kapısı. Burada sadece ürün satmak değil, ürünün tanıtımını stratejik ve yaratıcı biçimde yapmak önemli. Doğru niş, doğru strateji ve sabırla affiliate marketingden ciddi gelir elde edebilirsiniz. Şimdi gelelim dövizle kazanmaya. Türkiye'de dövizle kazananlar kur avantajı sayesinde ciddi bir gelir farkı yaratıyor. Üstelik yurt dışına çıkmanıza bile gerek yok. Yazılım, grafik tasarım, video editing, altyazı hazırlama gibi alanlarda yurt dışına hizmet ihracatı yapabilirsiniz. Ödemeler dolar ya da euro üzerinden geliyor. Türkiye'de üç videoda kazandığınız parayı yurt dışı bir müşteriden tek videoda alabiliyorsunuz.
Etsy, Printify, Amazon K D P gibi platformlarda fiziksel ürün üretmeden sadece tasarım ya da dijital içerik satarak dövizle gelir elde etmek mümkün. Özellikle eSIM ve dijital göçebe pazarlarında internet paketleri sunan girişimler büyük kazançlar sağlıyor. Henüz doymamış bu pazarlar girişimciler için altın fırsatlar sunuyor. Peki risk almadan zengin olmak mümkün mü? Ne yazık ki hayır. Ama bu her şey çok riskli anlamına gelmiyor. Akıllı risk yönetimiyle zenginleşen çok insan var. Anahtar kavram kontrollü risk. Küçük sermaye ile test edin. Veriye dayalı hareket edin. Duygusal değil, stratejik kararlar verin. Başarısızlıktan korkmayın ama iflastan korkun. Her zaman B planınız olsun.
Gelelim asıl meseleye. Zengin gibi yaşamak için illa zengin olmak gerekiyor mu? Kısa cevap: hayır. Sosyal medya sayesinde insanlar zengin yaşamı ucuz yollarla taklit edebiliyor. Artık mesele lüks değil, estetik. Gösterişli yaşamakla iyi yaşamak aynı şey değil. Borçla yaşama. Zengin gibi yaşayayım derken kredi kartlarını patlatma. Mesele para değil, algı. Ve bazen doğru algı seni gerçekten başarılı da kılabilir. Ne alakadan öneriler kısmına geldik. Son olarak bu videoyu izleyen siz değerli tayfaya birkaç tavsiyemiz var. Bir alana odaklanın. Her şeye atlamayın. Zaman yatırımınız para yatırımınızdan daha değerli. Kendinize bir gelir haritası çizin. Yeteneklerinize yatırım yapın. Sabırlı olun. Hızlı para kazanma hayaliyle hayatınızı riske atmayın.
Toparlayacak olursak, Türkiye'de para kazanmak zor ama imkansız değil. Zekayla, sabırla ve stratejiyle bu iş olur. Siz de kendi yolunuzu çizmek istiyorsanız bu videodaki taktikleri uygulayın. Eğer bu video size bir şeyler kattıysa beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Burası Ne Alaka? Bizden bu kadar.